Başkanımızdan sonra benim de sizlere anlatmam gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Yıl boyunca yaptığımız temel etkinlikler Marmara Bölge Toplantıları. Bu Marmara Bölge Toplantılarına İstanbul'daki bütün üniversitedeki öğrenciler katılıyorlar. Sonra C# eğitimleri, workshop eğitimleri, C++, yazılıma yönelik eğitimler, ders destek günleri, öğrencilere vizelerine ve finallerine yardımcı olmak için ders destek günleri yapıyoruz kendi laboratuvarlarımızda. Yıl boyunca yaptığımız en kapsamlı ve en geniş etkinlik Marmara Bölge Toplantısı oluyor. Marmara Bölge Toplantısı'nın ilk ayağı bizim Kültür Üniversitemizde oldu. Yaklaşık 500-550 civarı öğrenci katıldı. Bizim buradaki amacımız öğrencilerin diğer üniversitedeki öğrencilerle beraber kaynaşması, beraber büyük bir network oluşturması. Ondan sonra bizim asıl amacımız öğrencilerin hepsi birer çıra gibi. Biz onlara bir kıvılcım vermeye çalışıyoruz. Yakmaya çalışıyoruz öğrencileri. Teşvik etmeye çalışıyoruz.